Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet değerli izleyicilerim, bugün sizlerle beraber günün mesajının ne olduğuna birlikte bakacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yapmış olduğunuz yorumlar ve beğeniler kanalımızın gelişmesi açısından çok önemli. Evet, şimdi ayırma işlemimizi de yaptıktan sonra günün mesajının ne olduğunu sizlere okuyorum. Evet dostlar, reddetme, özellikle reddetme konularında birazcık daha hafif kaldığınız gözüküyor. Hayır diyemediğiniz konulara artık hayır demeniz gerektiği konusunda uyarılırken arkadaşlar, ayrıca sizden saklanan sırlarında bir bir açıklanacağı, ifşa olacağı bir döneme gireceğiniz de gözükmekte. Evet dostlar, bir dahaki sefere görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.